Herkese merhaba, ben Erdem. Bugün sizlere birkaç Türk müzik grubunun isimlerinin nereden geldiğini anlatacağım. İyi dinlemeler. İlk grubumuz Pinhani ya da Pinhâni. Artık siz nasıl söylerseniz söyleyin. Benim aklımda kaldığı kadarıyla grubun vokalisti Sinan Pinhani olarak söylüyor. Gelelim Pinhani grubunun ismine. Şöyle ki, alternatif rock müzik yapan ve 2004 yılında kurulan grubu bir dönemin çok izlenen dizisi Kavak Yelleri'nin müzikleriyle hatırlarsınız muhtemelen. Hatırladınız değil mi? 7 kişiden oluşan ama eksilerek 4 kişilik çekirdek kadro olarak yola devam eden grubun kurucusu Sinan Kaynakçı'nın dedesi grubun ismine ilham kaynakları olmuş. Pinhan gizli demekmiş ve Sinan'ın dedesi şiirlerini yerel dergi ve gazetelerde bu mahlas ile yayınlıyormuş. Tam gruba isim ararken işte budur demiş ve yıllar önce grubun adını Pinhan'dan esinlenerek Pinhani koymuş. Sıradaki grubumuz Badem. İlk temellerinin atılması 1995 yılına dayanan ancak asıl şeklini alıp tanınır hale gelmesi 2002 olan Badem grubunu daha çok Karacaoğlan şiirlerinin rock sound'unun yorumlamasıyla biliriz.
Karacaoğlan der inşallah, görenler desin maşallah. Karadonlu Beytullah. Karacaoğlan der inşallah, görenler desin maşallah. Karacaoğlan der inşallah, görenler desin maşallah.
Özel bir hayran kitlesi olan ve kaliteli şarkılara imza atan grubun isim hikayesine gelince o da şöyle. Vokalist ve grubun kurucusu Mustafa Kemal Öztürk 1996'da iki arkadaşıyla birlikte grubu kurup isim arayışına yönelince aklına çok basit ama sempatik bir şey geliyor. Barış Bahçeci'nin Ba'sı, Devrim Ünay'ın D'si ve Mustafa'nın sadece M'sini alıyorlar. Alın size Badem. Sırada benim çok sevdiğim bir grup olan Multitap var. Multitap 2006 yılında Selim Siyami Sümer, Sertaç Özgümüş, Taşkın Bilal ve Ali Cihan tarafından İstanbul'da kurulmuş olan bir müzik grubudur. Multitap kelimesi tutkunu oldukları oyun konsolları dünyasına ait bir terimdir ve Gamepad çoklayıcı anlamına geliyor. Grup isimleri gibi şarkıların isimleri de özeldir. İşte o şarkılardan bir tanesi.
Battaniyem, kareli battaniyem, değerli her saniyem, değerli her saniyem. Kareli battaniyem, kareli battaniyem, değerli her saniyem, değerli her Saniyem.
Podcast'in bu bölümünü kaydederken tekrar açtım, tekrar dinledim. Çok eğlenceli bir şarkı. Size de tavsiye ederim. Multitap, Battaniyem. DoluKadehiTersTut. 2014 yılında Mürsel Oğulcan Ava ve Uğurhan Özay tarafından kurulan grubun isim hikayesi ise oldukça etkileyici. Grubun ismi Ömer Hayyam'ın 27 nolu rubayisinden ilham alınarak konulmuş. Gruba ismini veren eşsiz dizeler de şöyle. Tanrım, bu güzel yüze vermişsin emek. O sümbülü koklamak, saçın ellemek. Sonra da ona bakma dersen anlamı, dolu kadehi ters tut, hiç dökme demek. Sıradaki grubumuz ise Duman. Ülkemizin en sevilen rock müzik gruplarından biri olan Duman ve grubun önüne geçen ünüyle Kaan Tangöze. Grubun kalitesine ve Kaan Tangöze'nin çılgın hallerine bakınca sanki çok sıra dışı bir isim hikayesi bekliyor insanı. Ama asıl olan şu, kurulduğu ilk aylarda isim sıkıntısı yaşayan grupta Kaan'ın fikriyle ilk albümlerindeki Halimiz Duman şarkısından esinlenerek Duman koymuşlar. İşte bu kadar basit.
Halimiz duman aman. Giderek kanımız zehir dolmuş, yoldan çıkan kurda yem olmuş. Dost dediğin kalbini soymuş, halimiz duman aman. Halimiz duman aman. Halimiz duman aman.
YüzyüzeykenKonuşuruz. Alternatif Türk müziğinin en uzun soluklu isimlerinden YüzyüzeykenKonuşuruz ile devam edelim. 2011 yılında Kaan Boşnak ve Engin Sevik tarafından kurulan grup kısa sürede binlerce dinleyiciye ulaştı. Evdekilere Selam, Otoban Sıcağı ve Akustik Travma gibi albümlerle sektörde ilerleyen grubun ismi aslında basit bir telefon konuşmasına dayanıyor. Kaan Boşnak ve arkadaşı arasında geçen grubun ismini sonra YüzyüzeykenKonuşuruz cümlesi günümüzün en çok dinlenen alternatif müzik gruplarından birinin ismi haline geldi. Ve maNga grubundayız. Grubun ismini gitarist Yağmur Sarıgül koymuş. Manga, Japon çizgi romanlarına verilen admış. Man, rastgele, ga ise çizim anlamına geliyormuş. Bu ismi duyar duymaz hemen kabul etmişler. Aynı zamanda evrensel bir isim olsun istedikleri için Japon kültüründe de kendi kültürümüze yakın bularak hiç düşünmeden kendilerine manga demişler. Rastgele çizim. Ama başarıları kesinlikle rastgele olmayan bir grup.
2010 yılında Eurovision'da bizi başarıyla temsil etmişlerdi ve hak etmediğimiz şekilde ikinci olmuştuk. Her neyse, Yüksek Sadakat'e geçiyoruz. Bir başka başarılı rock grubu olan Yüksek Sadakat'in isim babası ise grubun kurucu üyesi Kutlu Özmakinacı. Kendisi müzikte teknolojik sistem ile çok yakından ilgileniyormuş ve bu sistemde bir terim olan Hi-Fi, High Fidelity yani yüksek sadakat açılımı ilgisini çekmiş. Grubun adı da bu sebepten Yüksek Sadakat olmuş. Bir diğer grubumuz Yaşlı Amca. 2012 yılında kurulan Yaşlı Amca grubu yeni nesil Türk rock müziğinin en önemli temsilcilerinden. Grubun kurulma aşamasında ise isim arayışına giren üyeler aynı süreçte Yaşlı Amca adlı bir parça üzerine çalışıyorlarmış. Aslında üzerine çalıştıkları şarkının gruba isim verdiğini söyleyebiliriz. Şarkısı ise Ankara sokaklarında her gün gitar çalan yaşlı bir amcanın hikayesini anlatıyor. Harun Tekin menşeli Mor ve Ötesi. Gruba isim koyma aşamasında Kerem Kabadayı ve Harun Tekin seçe seçe sadece iki seçenek bırakmışlar. Grubun adı ya Mor ve Ötesi ya da Arsız Köfte olacakmış. Onlar küçük bir dokunuşla seçimlerini yapmışlar. İyi ki de Mor ve Ötesi olmuş. 84 grubundayız. Hikaye şu. Grubun ilk kurulduğu yıllar üyeleri genç, kanları kaynıyor ve farklı bir şeyler arıyorlar. Öyle bir isim olsun ki ilgi çeksin, spekülasyonlara açık olsun diyorlar ve 84 adını buluyorlar. Akla aynı anda bir sürü şey getiren bir isim. 84. Acaba Sex and Dirt'le bir ilgisi mi var? Yoksa bu çocuklar 84'lü mü? Acaba George Orwell'ın 1984 kitabını mı kastediyorlar? Bütün bu olasılıklar insanların aklına gelsin istedik demişler zamanında. Büyük Ev Ablukada. Büyük Ev Ablukada için tuhaf isimli gruplar akımının öncüsü diyebiliriz. 2008 yılında İstanbul'da kurulan grubun isminin hikayesi ise Turgut Uyar'ın Büyük Ev Ablukada isimli şiirine dayanıyor. Büyük Ev Ablukada'nın hikayesinde her şey grup ismiyle bitmiyor. Grup üyelerinin sahne isimleri de en az grubun adı kadar ilginç. Bartu Küçükçağlayan Canavar Banavar ismiyle sevenlerin karşısına çıkıyor. Muhteşem ışık gösterilerinin ve dekorların mimarı Cem Yılmazer'in sahne ismi ise Afordisman Salins. Solo çalışmalarında şahit olduğumuz Gülinler ise Galvaniz Gel Biraz mahlasını kullanıyor. Kimi zaman konserlere dahil olan konuk sanatçılar da Bas Bariton, Bentek, Siz Hepiniz ve Bak Sen Oylama gibi enteresan sahne adları kullanıyor. Gruba ait 3 albüm çalışması da tüm bu isim akımını destekler nitelikte. Full Faça, Ay Şuram Hala Ağrıyor ve Fırtınayt.
Son gruptayız. Son grubumuzun ismi SonFeciBisiklet. Onların deyişiyle sanıldığı kadar heyecanlı bir hikayesi yok. Grubun adı bir zorunluluk nedeniyle oldukça hızlı bir şekilde konulmuş. Be The Band isimli müzik yarışmasına katılabilmek için acilen kendilerine isim koymaları gereken grup hızlı bir araştırmaya girmişler. Akıllarına ilk gelen ve içlerine sinen 3 kelimeyi bir araya getirerek ortaya bu değişik ismi çıkarmışlar. Grup isimleri gibi şarkı isimleri de bir tuhaf. Bikinisinde Astronomi, Pazar ve Ertesi, Uzaydan Geldiğine Göre Yorgun Olmalısın, Tavuk Korkusu, Küçük Saydam İnsanlar ve diğerleri. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere. Şimdi Bikinisinde Astronomi ile sizi baş başa bırakıyorum. Hoşça kalın.
Onu bir görseniz sanırsınız, o bir deniz, yanılırsınız. O benim güneş sistemim, alacalı bikinisinde saklı. Deniz yıldızları, uzay taşları, arkadaşları.